Hayır ama hayvan yok orada.
Yani cinsiyet olarak kullanılıyor.
Hayvan yok yani. Hayvan parantez içinde yazılmış. Şimdi hayvanı oradan çıkartmamız lazım. Ben hayvanı kastettiğini düşünmüyorum burada. Her birinden ikişer çift diyor. Yani çift eş, çift zevce ile, yani çift zevci ile aleyhlerinde söz geçmiş olanlar dışında aileni ve iman edenleri.
Yani burada zaten iman eden ve salih amel işleyen dediği zaman elbette o gemiye binenler iman eden ve salih amel işleyenler.
Acaba
Yani gemiyi bildiğimiz şu denizde yüzen gemi gibi anlatsak ona binenler iman eden ve salih amel işleyenler. Ama gemiyi dünya hayatı olarak anlarsak o gemide olan dünya hayatında yaşayan insanlar ne yiyip ne içecek onları da içine alıyor diye düşünüyorum ben.
evet.
Veyahut hocam burada şöyle bir şey de gerçekleşiyor galiba. Şimdi kafirlerle bunlar ayrılıyorlar. Hicret ediyorlar galiba Müslümanlar.
Tabii ki hicret ediyorlar.
Ötekilerden ayrılıyorlar.
Hicret ediyorlar.
Bunlar giderlerken gemide memide değiller. Onlardan uzaklaşıyorlar.
Aynen öyle.
Ayrı bir hayata çekiliyorlar. Evet.
Gece yolculuğu oluyor.
Ha işte o yeni hayatı kurarken
Heh.
çifter eşli diyor burada orijinal kelimesinde. Çifter eşli olarak gemiye yükle onları diyor. Yani gemide bunlar olsun diyor.
Burada
Yani bunu şöyle de anlaşılabilir bu. Yani çifter eşli olunca aynı zamanda dengeli de olmuş oluyor. Yani ne diğerlerinin fazlası veya eksiği, dengeli bir hayat kur gibi bana öyle geliyor yani.
şöyle çifter eşli oldu dediği zaman zaten iman eden bir Müslümanla inkar eden bir kafir evlenmez diyor ayette. O anlamda kullanmış elbette ama bunun yanında helal ve temiz olan hayvanlardan da yiyin dünya hayatında Allah'ın yarattığı ifadesiyle de bunu anlatıyor. Yani gemi ifade ettiğine göre çiviyi çakıyordu, tahtayı koyuyordu. Efendim gelenler bu gemi nasıl bir gemi diye alay ediyorlardı. Bunlar müteşabih olan ayetler. Öyle gemi memi diye bir olay yok. Dünya hayatında yaşayan insanların, inanan insanların nasıl bir hayat yaşayacağının olayını bir gemi olayıyla anlatarak izah ediyor. Olay bu değil mi? Şu dünya hayatında inanan insanlar nasıl ne yiyip içiyorsa, inkar eden ve zulmeden insanlar da bir şeyler yiyip içiyor. Birinin yaşadığı hayat farklı, birinin yaşadığı hayat farklı. İki farklı hayattan bahsediyor Kur'an.
Yani Rabbani yolun dışında hareket edenler helak oldu, suda boğuldu, cehenneme gitti. Rabbani yolda yürüyen insanlar da kurtuldu, cennete gitti. Allah'ın razı olduğu insan tipleri oldu. Olay bu.
Hocam bir de sanki ikişerli yaratışı mı? Hani ikişerli yaratım şekline mi vurgu yapıyor? Yani her şey çifterli yaratıldı, her şey çift yaratıldı, çift anlamlı öyle bir şey vurgu yapıyor.
Yani ikişerli olarak yani iman eden ve salih amel işleyen kadın ve erkekleri bindir. Arkasından diğer çiftlerden de bindir. Yani onların da insanların dünya hayatında buğdayından, baklasından, acurundan, fasulyesinden yiyecekleri, içecekleri anlamında da kullanmış bunu. Hep bunlar ikişerli değil mi? Onu anlatıyor diye düşünüyorum. Yani bir iman eden ve salih amel işleyen bir topluluğun ne yiyip ne içeceğini onlarla beraber ayrılması anlamında kullanmış bu gemi olayı.
Ali Rıza Hocam, şöyle de anlayabilir miyiz?
Eyvallah.
Hani hicret ediyor ya Nuh Aleyhisselam, hicret ettiği için başka bir bölgeye, hani bulunduğunuz yerden tohum alın anlamında da olabilir mi acaba? Hani yiyecek anlamında.
Yok, zaten bulunduğu orada zaten Allah'ın her yerinde insanların yiyeceği içeceği var, yok mu? Bunu mesela Kur'an'ın o kadar geniş yelpazede anlatan olaylar var ki hani Ashab-ı Kehf kafirin zulmünden kaçtılar ve bir mağaraya sığındılar ifadesi kullanıyor. Bu mağarada onlar yiyip içmeyecek mi? Bak burada uyku uydular ayetini tutup 300 yıl uydular, ondan sonra uyandılar ifadesiyle anlatıyorlar. Oysa orada kralın zulmünden kaçıp onlar hicret edip kendilerinin Allah'ın dinini yaşayabilecek bir ortam aramaları anlamında kullanmış mağara olayını. Yani onlar da bozuk bir toplum olduğu halde o bozuk toplum içinde kendi işlerinde iman cevherini ortaya çıkarmadan yaşadılar belirli bir zaman dilimi içinde diye anlatıyor olay. Hep olaylar aynı, hiç değişen bir şey yok.
Evet. Şeye soralım bakalım. Yücel Hocam sen ne anladın bu her birinden ikişer çift?
Eğer ki bir yerde <clears throat> küfürden uzak bir hayat yaşanacaksa, yani bu anlatılan olaylar çok çok eski tarihlerden, tarihler öncesi bir olay bu. O zaman insanların ihtiyacı hayvancılık ve tarım üzerine kurulu bir hayat var.
Yani buradan Arapça olarak meal şeyine baktığımızda, orijinaline baktığımızda ikişer çift dediği, yani biri ölürse biri kalır. Yani işte ineğinden, keçisinden, koyunundan, devesinden ikişer çift alın ki yanınızda bulunsun. Bunlardan üreterek, hiç başkasına muhtaç olmadan bunlardan üreterek hayatınızı bunlarla devam ettirin anlamında anlıyorum ben.
Nuh bilmiyor mu bunları? Ya ben şimdi buradan gidersem aç susuz ne yiyeceğim, ne içeceğim? Hayvan toplamayı, şey yapmayı da Allah bunu buraya koyuyor yani.
Hocam başka bir kasıt var orada ama onu çözemedik biz.
Yok şöyle diyor ayette. Geminin
Hatice Hanım diyor ki tohum mu alacak diyor.
Geçen tamam.
Buğday, nohut.
Yok, Allah yiyecek içecekle uğraşmıyor hocam.
Abi şöyle bir şey sanki
Hiçbir yerde.
Geçen tamam işte.
pardon ben kestim ya Ayşe Hanım.
Yok yok yok, hiçbir şey
Aslında Rahman Suresinin başından sonuna kadar aslındaki anlatımla benzer bir çift anlatımı var gibi geliyor bana. Rahman Suresinin başından sonuna Allah çiftten bahsediyor ve çifterli bir anlatımdan bahsediyor. Doğuyla batıdan, iki doğudan sonra dönüyor Allah. Cin ve ins diyor, iki tane cin ve insi, yani iki kötüden bahsediyor. Sonra Allah iki tane cennet olduğundan bahsediyor ve bu cennette ikişerli pınarlar olduğundan bahsediyor. İkişerli ağaçlar olduğundan bahsediyor. İkişerli meyveler olduğundan bahsediyor o cennette. Hatta o iki cennetin ötesinde iki cennet daha olduğundan bahsediyor gibi bir Rahman Suresi muhtemelen buradaki ikişerli anlatıma çok uyan bir anlatım var burada.
söylememişsindir.
Sanki şöyle bir anlatım diye görüyorum ben. Yani insanların doğruyu bulması için kötüyü biliyor olmaları lazım. Kötüyü tümden ortadan ya biz kötüyü tümden ortadan kaldıramayacağız. Gözüken o. Biz kökünün
Mesela Alican, suç ve ceza bir çift midir?
suç ve ceza bir çifttir tabii ki. Yani
çifttir tabii.
Çift.
bir çifttir.
Şimdi
Dolayısıyla günah ve sevap da çifttir. İyilik ve kötülük de çifttir. İblis ve takva da çifttir.
Nuh bir dünya, aynen. Nuh bir dünya kurduğuna göre o zaman suç varsa ceza da olacak.
Aynen.
Yani bu kurduğu dünyada her şey dengeli olacak. Zaten ayette de burada çift derken, yani tekrar tekrar okudum ben onu. Diyor ki orada her birinden ikişer çift ile, bak bunlar ayrı bir şey. Bir de aileni ve iman edenleri. Zaten bu bütün kaçış ve bu düzen kendi ailesi ve iman edenler için kuruluyor. O zaman her birinden ikişer çift de o düzen kurulması için gerekli olan bir şey. Yani dengeli bir dünya kur. Sanki hani suç varsa cezası da olsun.
Tabii yani bir de şey, ben mesela Mescid-i Haram'ı kuracağız, kurmayı hedefliyor. Kur'an bize bunu öğütlüyor. Ancak Mescid-i Haram'ı kurduktan sonra biz şöyle bir şey olmayacak. Yani biz günahları unutalım, haramları unutalım olmayacak maalesef. Biz günahları biliyor olmamız lazım. Yani kötünün ne olduğunu biliyor olmamız lazım. Ki biz kötüyü bileceğiz, bilmemiz lazım ki kendimizi iyi tutabilelim.
İyi yapabilelim.
Diğer türlü yani her gün her an Müslüman feedback alıp ben doğru yolda mıyım? Doğruyu yapıyor muyum? Mesela bu yaptığım şey doğru mu? Doğru karar verdim mi? Doğru yolda mıyım ben şu an? Her an bunu kontrol etmemiz. Yani şöyle bir şey değil Müslümanlık. Ben bir kere karar verdim, Müslüman oldum, tam bitti, bir daha kontrol etmem gibi bir şey yok. Her an kontrol etmenin yöntemi de ancak ancak kötüyü biliyor olmakla mümkün. Biz kötünün farkında olacağız. Ama hep iyi yolda olacağız yani.
Şu ayet bunu çok güzel özetlemiyor mu?
Ben böyle aldım.
Çok güzel özet.
Dedi ki ona binin, yani o vahiy gemisine binin, onun yüzmesi de demir atması da Allah'ın adıyladır. Hani de ki benim yaşamımı, ölümümü, namazımı, ibadetlerimi, gökleri ve yeri yaratan Allah'tır ifadesiyle aynı değil mi? Adıyladır.
Aynısı hocam.
Şüphesiz benim Rabbim bağışlayandır, esirgeyendir.
Aynısı. Aynı bak.
Yani yanlışlıkları insan yaptığı zaman kendini düzeltir, doğru yola devam ederse, tövbe eder, düzeltirse işte Allah onu bağışlardır. Onu anlatıyor Kur'an.
Evet. Peki arkadaşlar saat 10'u 20 geçiyor. Şimdi tabii bu kıssanın daha biz belli bir bölümüne geldik. Burada noktalayalım mı? Devam edelim mi? Çünkü zaten yarın herhalde ancak biz bunu bitirebiliriz.
Yarın devam edelim hocam.
Yarın devam edelim hocam.
O zaman
Hadi mi devam?
tamam, o zaman yarın devam edelim inşallah. Başka eklemek istedikleriniz, söylemek istedikleriniz.
Hocam o az önceki
Hatice Hanım, hangi tohumlardan alacağız şimdi?
az önce
Dünya, yeni bir dünya kurarken, düzen kurarken.
Allah
Hem buralardan toplayıp
Onu yarına kadar düşünelim hocam.
Rahman suresi önemli bir sure.
Yarına kadar bir düşünelim biz onu.
Ali Rıza Hocam bu demir alması ve yüzmesi Allah'ın iznidir. Hangi ayette o?
İşte 41. ayet hocam.
Ha 41 tamam.
Hud suresinin 41. ayeti.
41 tamam hocam. Tamam hocam.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Hatice Hanım.
Oldu. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Siz de hocam, Allah razı olsun.
Peki. Hayırlı geceler. Selamünaleyküm.
Hayırlı geceler.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.